Yatırımcıların finansal hedeflerine ulaşmaları ve risklerini daha etkili bir şekilde yönetmeleri açısından büyük önem taşır. Portföy oluşturmanın en temel nedeni yatırımcılar farklı varlık sınıflarına ve yatırım stratejilerine erişim sağlayarak risklerini dağıtabilmeleridir. Bu yatırımın temel prensiplerinden biridir ve uzun vadede daha istikrarlı getiriler elde etmeyi amaçlar. Birinci neden çeşitlendirme yoluyla risk yönetimidir. Tek bir yatırım aracına tüm paranızı yatırdığınızda o varlığın performansına tamamen bağımlı hale gelirsiniz. Ancak bir portföy oluşturduğunuzda yatırımınızı farklı varlıklara ve sektörlere yayarak risklerinizi azaltabilirsiniz. Örneğin hisse senetleri, tahviller, gayrimenkul ve para piyasası araçlarına yatırım yaparak portföyünüzü çeşitlendirebilirsiniz. Bu herhangi bir varlık sınıfının kötü performans göstermesi durumunda diğer varlıkların performansının bunu dengeleyebilmesini sağlar. İkinci neden farklı yatırım stratejilerine erişim sağlamaktır. Farklı fonlar çeşitli yatırım stratejilerini takip eder. Örneğin büyüme fonları hızlı büyüyen şirketlere yatırım yaparken değer fonları piyasa değeri düşük ancak potansiyeli yüksek şirketlere odaklanır. Ayrıca bazı fonlar belirli sektörlere veya coğrafi bölgelere odaklanabilir. Bu çeşitlilik yatırımcıların piyasa koşullarına ve kendi risk toleransına uygun stratejileri seçmelerine olanak tanır. Üçüncü neden profesyonel yönetim avantajıdır. Fonlar genellikle deneyimli ve uzman portföy yöneticileri tarafından yönetilir. Bu yöneticiler piyasa analizleri yapar, en iyi yatırım fırsatlarını belirler ve portföyün performansını en üst düzeye çıkarmak için stratejik kararlar alır. Yatırımcılar bu profesyonel yönetim hizmetinden faydalanarak bireysel olarak yapamayacakları kadar karmaşık ve bilgi gerektiren yatırımları gerçekleştirebilirler. Profesyonel yöneticilerin bilgi ve deneyimi yatırımcıların daha bilinçli ve etkili yatırım kararları almalarına yardımcı olur. Dördüncü neden yatırım hedeflerine ulaşmada esneklik sağlamaktır. Yatırımcılar fonlarda portföy oluşturarak piyasa koşullarına ve kendi finansal durumlarına göre esneklik kazanırlar. Örneğin bir yatırımcı ekonomik durgunluk döneminde tahvillere daha fazla ağırlık verebilirken ekonomik büyüme döneminde hisse senetlerine yönelebilir. Bu esneklik yatırımcıların portföylerini piyasa koşullarına göre uyarlamalarına ve böylece risklerini daha iyi yönetmelerine olanak tanır. Son olarak vergi avantajları ve maliyet etkinliği de önemli nedenler arasındadır. Fonlar genellikle büyük ölçekli yatırımlar yaptıkları için işlem maliyetlerini bireysel yatırımcılara göre daha düşük tutabilirler. Ayrıca bazı fonlar vergi avantajları sunabilir. Bu da yatırımcıların net gelirlerini arttırabilir. Yatırım fonları toplu yatırım yapma avantajından Faydalanarak düşük maliyetli ve verimli bir yatırım aracı sunar. Sonuç olarak fonlarda portföy oluşturmak risk yönetimi, çeşitlendirme, profesyonel yönetim, esneklik ve maliyet etkinliği gibi birçok avantaj sağlar. Bu faktörler yatırımcıların finansal hedeflerine ulaşmalarına ve uzun vadeli başarı sağlamalarına yardımcı olur. Yatırımcılar fon portföyü oluşturarak piyasa dalgalanmalarına karşı daha dirençli ve sürdürülebilir bir yatırım stratejisi geliştirebilirler. Bu finansal güvenliği arttırır ve gelecekteki mali hedeflere ulaşmayı daha mümkün kılar.